Arkadaşlar, benim adım Batuhan. Size söylemiştim, off-road modu oynayacağız demiştim. Evet, bugün off-road modu oynayacağız. Oyunumuza giriş yapalım. Evet. Bu mod çok zorlu bir mod arkadaşlar. Araba çok kayıyor. Böyle engebeli yollar biraz. Evet, gazı kesik kesik gitmem lazım. Evet, böyle kayıyor. Biraz şu üstten gitmem lazım çünkü araba çok kayıyor. Gördüğünüz gibi, siz belki anlamıyorsunuz ama bu videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Evet, modifiyeli arabayla gidiyoruz. Ama süspansiyonlar full açık. Şöyle. Evet. Böyle biraz yollar ters arkadaşlar. Birazdan sudan geçeceğiz. İleride yol çok karışık. Bu yol biraz kısa. Bundan sonra başka oyun videosu atacağım. Bir de bunun drift şeyini atacağım. Drift bölümünü. Suya yaklaştık. Suda biraz hızlı geçmem lazım. Çünkü araba kalıyor. Evet, geldik. Böyle yol bir de yamuk olmasa da. Biraz bekleyelim. Yönümüzü alalım. Şöyle. Evet, geçtik. Bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Biraz daha kaliteli olsa iyi olacak. Bundan sonra PUBG ve Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir de bir ev düzenleme oyunu var, onu da çekeceğim. Bu arada derin bir suya geldik. Buradan da hızlı geçmemiz lazım. Evet. Evet, burada yol çok karmaşık. Ben de nereden gideceğimi bilmiyorum. Bu oyunu da söylediğim gibi yeni yükledim. Şöyle kesik kesik gazlarla gidelim. Şuradan geçelim. Ben bu bölümü bir kere oynadım. Orada da çözemedim. Bu bölümleri ilk oynadığınızda size para veriyor. Para var yollarda. Onları toplamaya çalışıyorsunuz. Evet. Yolu buldum. Ama yeniden geçtiğim yerlerden geçeceğim. Bu çünkü çok kısa demiştim.
Evet. İşte şurada para var arkadaşlar. Görmüşsünüzdür belki şimdi. Dağda. Evet. Bu oyunu prosu olmaya çalışıyorum. Çünkü driftlerde falan drift çekerken bazen iyi çekiyorum, bazen o virajları çarpıyorum. Bazen böyle oluyor. Şimdi kaymaya çalıştım. Videolarda çarpmamaya özen gösteriyorum. Tabii ki bir iki sefer oluyor. Yine başladığımız yere geri döndük. Bu video kısa olacak. Yani bu videodan sonra Brawl Stars ya da PUBG daha çok çekeceğim. Evet. Bu arada yine söyleyeyim. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Yine geldik buraya. Evet. Bir tur daha atalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız yine beğendiyseniz yorumlara yazın. Yorumlar açık diyebiliyorum. Son bir tur daha atalım arkadaşlar. PUBG ile Brawl Stars'ı çekmeye çalışacağım bugün. Akşam çekiyorum videoyu. Evet, buradan geçebilirsek. Evet diyorum. Videoyu durdurup geliyorum.